Aktif oyuncuyla herkese merhabalar. Ben Gibbs. Aktif Mimarlar Bölüm 3 olarak çekiyorum. Yine son oyuncu serverındayız. Bu sefer gemi yaptım. Evet, bir ada ve bir gemi. Gibbs skin değişti gördüğünüz gibi, böyle daha değişik bir şey oldu. Evet, gemiyi başlayalım gezmeye. Yani nasıl bir şey olduğunu falan göstereyim. Bir dakika. Evet. Şimdi bu şekilde yelkenler turuncu gri renkte. Burada bir adamız var. Adada da bir turuncu bir bayrak. Burada dümenimiz var. Buraya yazmıştım. Building by Gibbs. Evet, kamera şeye girelim. Burası bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Şey, burada oturma yeri var. Alt katta da, alt kata inelim. Evet. Ya da ilk burayı göstereyim. Burası yemekhane. Böyle sandalyelerimiz, koltuklarımız var. Bir dakika. Evet. Burada fırınlar, burada da dolap olarak bilebilirsiniz. Siz dolap olarak bilin onları. <laughs> Evet, alt kat yok, hayır, burayı göstermedik. Burası da yatakhane. Burada chestler var. Chestler boş tabi. Dekorasyon olsun diye koydum. Burada avize gibi bir şey işte. Evet, bunlar ranza, kapılar falan ranza görünümü versin diye koydum. Evet, alta inelim. Altta da burayı ne amaçlı yaptığımı bilmiyorum. Koydum öyle. Burada da jail'lerimiz var. Evet. Gördüğünüz gibi yatak, tuvalet. Evet, içine girdik. Şimdi çıkalım. Öteki jail de aynı şekilde. Evet, aktif mimarlar 3. bölümün sonuna geldik. Gemi yaptık falan, onları onu gösterdim. Farklı şeyler yaparsam videosunu çekerim. Arsayı sıfırlamayı şu an tam olarak bilmiyorum. Sıfırlarsam öteki ikinci bölümdeki arsayı sıfırlarım. Çünkü bu bayağı güzel oldu. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı ve subscribe olmayı unutmayınız. Hoşçakalın.